Ekranlarda, beyaz perdelerde ve sahnelerde boy gösteren birçok ünlü ismin aileleri hep merak ediliyor. Bazı ünlülerse zaman zaman anneleriyle görüntüleniyor ve sosyal medyada paylaşımlar yaparak gündeme geliyor. Bizler de bugün sizlere ünlülerin bilinmeyen annelerini araştırıp bir araya getirdik. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Elçin Sangu. Kiralık Aşk'ın defnecisi Elçin Sangu annesiyle çektirdiği bu kareyi paylaştı. Sosyal medyada bu fotoğraf büyük ses getirdi. Fotoğrafı görenler bunlar aynı yaştalar, o nasıl anne demekten kendini alamadı. Beren Saat. Beren Saat'in annesinin ismi Ayla. Kendisi spor akademisi mezunu. Annesine çok düşkün olan Beren Saat, Anneler Günü dolayısıyla Instagram'da bu kareyi paylaşarak altına şu notu düştü. Hayata özgüvenli adımlarla basabilen her insanın arkasında göbek bağını doğru zamanda koparabilmiş, evladına sevgiyi, özgürlüğü, disiplini ve hayal kurmayı öğretebilmiş bir anne var muhakkak. Can Yaman. Zaman zaman annesi Gülden Yaman'la olan fotoğraflarını ve videolarını yayınlayan Can Yaman, hayranlarını şaşırtıyor. bin dokuz yüz seksen dokuz doğumlu olan oyuncunun annesi Gülden Yaman'a sosyal medya kullanıcıları yanında ablası gibi durduğu yönünde iltifatlar yağdırıyor. Bülent Ersoy. Usta sanatçı Bülent Ersoy, Nisan ayının son haftasında hem yakın dostu Nur Yerlitaş'ı hem de annesi Necla Poyraz'ı kaybetti. seksen altı yaşında hayata gözlerini yuman Necla Poyraz'ın cenazesinde tepeden tırnağa siyah giyen sanatçı, kaç yaşında olursan ol annenin evladısın, annesiz kaldım diyerek acısını dile getirdi. Bergüzar Korel. Bergüzar Korel'in annesi Hülya Darcan, Yeşilçam'ın unutulmaz oyuncularından. Ünlü sanatçı çok uzun süre ara verdiği oyunculuğa zaman zaman dizilerde rol alarak geri dönüş yapmıştı. En son Diriliş Ertuğrul adlı dizide Hayme Ana karakterini canlandırmıştı. Sinem Kobal. Kenan İmirzalıoğlu'yla dünya evine giren Sinem Kobal da annesine düşkün olan ünlülerden. Anne kız birlikte reklam filminde oynamış, bu dönemde çok konuşulmuşlardı. Tarkan. Özel hayatını gözlerden uzak yaşamayı tercih eden megastar Tarkan, birkaç ay önce annesi Neşe Tevetoğlu'nun rahatsızlanmasının ardından tüm ailesiyle çektirdiği fotoğrafı takipçilerinin beğenisine sunmuştu. Hande Erçel. yirmi altı yaşındaki Hande Erçel, Ocak iki bin on dokuzda kansere yenik düşen annesi Aylin Erçel'le çekilen pozlarını sık sık takipçileriyle paylaşıyor. Ünlü oyuncu annesini kaybetmesinin ardından ona olan özlemini dile getiren paylaşımlar yapıyor.
Hadise. Annesi Gülnihal Açıkgöz'ü çok sevdiğini ve ona minnet duyduğunu sürekli dile getiren Hadise, annesinin iki bin on sekiz yılında intihar girişiminde bulunması nedeniyle büyük bir sarsıntı yaşamıştı. Soral Kardeşler. Oyunculukları kadar güzellikleriyle de konuşulan Hande ve Bensu Soral kardeşler, anneleri Sabahat Soral'la paylaşım yapmayı ihmal etmiyor. Annelerine olan bağlılıklarını her seferinde dile getiriyorlar. Çağla Şikel. Manken Çağla Şikel annesiyle olan pozlarını sık sık takipçileriyle paylaşıyor. Bu pozlara duygusal notlar yazan Şikel, annesine olan benzerliğiyle dikkat çekiyor. Bengü. Şarkıcı Bengü zaman zaman annesiyle olan pozlarını yayınlıyor. Hatta karantina günlerinde yaptığı canlı yayında şarkıcı annesi ve babasının da yayına katıldığını görünce gözyaşlarını tutamamıştı. Kenan Doğulu. Şarkıcı Kenan Doğulu da annesi Serpil Doğulu ile sık sık paylaşım yapıyor. Serpil Hanım oğlunu hiçbir konserinde yalnız bırakmıyor. Serenay Sarıkaya. Onunla arkadaş gibi olduğunu söyleyen Serenay Sarıkaya, annem yazarak bu kareyi Instagram hesabından paylaşarak bütün dikkatleri üzerine çekmişti. Gonca Vuslateri. Her konuda annesinin ona destek verdiğini ve onunla arkadaş gibi olduğunu söyleyen Gonca Vuslateri, annesiyle olan bu fotoğrafını sosyal medyada paylaştı. İşte canım annem notunu düşmüştü. Gülben Ergen. Gülben Ergen Instagram'da yaptığı bu karenin altına şu notu yazarak ailesine olan düşkünlüğünü ortaya koydu. İnsanın huzuru bulduğu alternatifsiz tek yer, aile, birlik, huzur, anne, evlat demişti. Alina Boz. Paramparça dizisinin sevilen oyuncusu Alina Boz'un annesi Rus, babası ise Türk. Alina Boz annesiyle çektirdiği bu fotoğrafı sosyal medyada paylaştı. Altına ise annem iyi ki var notunu düştü. Bu paylaşımla haftalarca gündemde kalmıştı. Takipçileri ise ana kız hangisi belli değil demişti. Şeyma Subaşı. Sosyal medya fenomeni Şeyma Subaşı da aile hayatıyla da merak edilen ünlülerin başında geliyor. Subaşı çok benzediği annesiyle sık sık paylaşım yapmaya başladı. Nedeni ise annesinin de kendisi gibi tanınıp fenomen olmasını istemesi. Seda Sayan. Annesine olan sevgisini ve ona bağlılığını her fırsatta dile getiren Seda Sayan, annesi Ayşe Akgül Saçar'la ilgili sık sık paylaşımlar yapıyor. Takipçilerine ise ailemi çok merak ediyordunuz, işte hayatımın en kıymetlisi canım annem notunu düştü.
İzzet Yıldızhan. Ünlü türkücü İzzet Yıldızhan da geçtiğimiz Ocak ayında seksen sekiz yaşındaki annesi Suriye Yıldızhan'ı toprağa verdi. Annesinin vefatının ardından açıklama yapan Yıldızhan, kendisini başsağlığı için arayan Hülya Avşar'la sabaha kadar ağladıklarını dile getirmişti. Merve Boluğur. Siyaha olan sevgisini annesinden alan Merve Boluğur, annesiyle beraber siyahlara büründüğü bu fotoğrafını paylaştı. İşte yıllarca merak ettiğiniz annem. Nusret. Dünya çapında fenomen olan Nusret Gökçe, annesi Fatma Gökçe ile zaman zaman pozlarını sosyal medyada yayınlayıp "İyi ki varsın, iyi ki annemsin, buralara senin duanla geldim" diyor. Aras Bulut İynemli. Öyle bir geçer zamanki ile yıldızı parlayan oyuncu Aras Bulut İynemli, annesi Sevtap İynemli'nin doğum gününü sosyal medya paylaşımıyla kutladı. Instagram sayfasında annesinin fotoğrafını paylaşan İynemli, "İyi ki doğdun canım annem" notunu düştü. Aras Bulut'un annesine olan benzerliği dikkatlerden kaçmadı.